Merhabalar, leziz yemek tariflerinin sunduğu pratik, çikolatalı ve kaşarlı kruvasan tarifini sizlerle paylaşıyorum. Malzemelerimiz bir paket milföy hamuru, bir tane yumurtanın sarısı, bir kavanoz kakaolu fındıklı krema ve bir kase kadar rendelenmiş kaşar peyniri. Kenarda dinlendirdiğimiz milföy hamurlarını ikiye kesiyorum ve göz kararı içerisine krema çikolatayı ekliyorum ve üst tarafından ince ince bu şekilde katlıyorum kenarlarıya doğru. Evet, bu şekilde kenarlarını sarıyorum ve ortada bu şekilde birleştiriyorum. Kenarda yağlı kağıda serdiğimiz tepsimize diziyoruz. Tekrardan aynısını yapıyorum. Elimle çok hafif kenarlarıya doğru açtırıyorum. Rendelenmiş kaşar peynirini ekliyorum. Evet, diğerinde olduğu gibi hafif üst tarafından kıvırttırıyorum. Evet, ileriye doğru ittiriyoruz.
Kruvasanlarımızı hazırladık. Bir taraftan da fırınımızı 180 derecede ısıtıyoruz. Ve kenarda bir borcamın, bir cam kabın içerisine kruvasanlarımızı hazırladık. Kenarda da 180 derecedeki ısıttığımızı fırınımıza üzerine yumurtalarını sürdükten sonra vereceğiz. Bir tane yumurta sarısının üzerine çok az şeker ve sıvı yağ serptim. Ve yavaş yavaş çırpıyorum. Üzeri kızaran kruvasanlarımızı fırından çıkardık. Ve şimdi servise alıyorum. Kruvasanlarımız servise hazırdır. Sizlere de afiyet olsun.